Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, bugün hidrolik santraller, elektrik enerji santralleri ve bunları yarattığı ekolojik sonuçlarla ilgili basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Öncelikle son yıllarda, yani son 4-5 yılda AKP iktidarının doğaya karşı, yaşam alanlarına karşı geliştirdiği, enerji ihtiyacı adı altında geliştirdiği yıkım politikalarının altını çizmek istiyorum. Çünkü son yıllarda AKP deyince akla ilk gelen şey doğa tahribatı oldu ve doğadan sözüm ona elde edilen enerji üzerinden bir kalkınma stratejisi olmuş oldu. Her türlü veriler geriye doğru giderken ekonomik krizin yarattığı tahribatlar son derece ağır bir biçimde yaşanırken durmayan, ilerleyen tek şey doğa tahribatı oldu ve bu enerji yatırımları adı altında doğanın, yaşam alanlarının, maden sahalarının, ormanların, derelerin, suların enerji şirketlerine peşkeş çekilmesi politikaları oldu ve burada hiçbir biçimde AKP frene basmadan tam tersine şirketleri doyurmak için verebileceği ne varsa onları verme konusunda çabası oldu. Yine işte 2020 senesi içerisinde 700 küsür yine maden sahası, maden ruhsatı açıldı. HES'ler konusunda yeni projeler devreye konuldu. İşte yenilenebilir enerji adı altında yeni talan projeleri devreye konuldu. Velhasıl 2020 yılının yarattığı ekolojik sonuçlarla ilgili çok ağır bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. AKP eşittir doğa talanı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu anlamda bizim özel olarak bugün üzerinde duracağımız şey HES'ler olacak. Çünkü HES'leri özgün yapan şeylerin başında gelen mesele şu. HES'ler yenilenebilir enerji statüsü içerisinde ele alınıyor. Dolayısıyla böyle olduğu için de HES'lerin yatırımlarının arttırılması ve HES'lerin yatırımlarının artırılması üzerinden de işte Türkiye'nin fosil yakıtlardan vazgeçip yenilenebilir enerji yatırımlarına ağırlık verdiği gibi bir yanıltıcı tablonun ortaya çıkmasını neden olan oldukları için de HES'lere özel olarak değinmek istiyoruz. Şimdi bu HES'ler nasıl bir projedir ki, nasıl bir sistematiğe sahiptir ki hem yenilenebilir statüsündeler hem de çok fazla tahribat yaratmaktalar. Dolayısıyla aynı zamanda çok yoğun da eleştiri alıyorlar. Şimdi HES'ler Planlanması, inşaat aşaması ve sonuçlar itibariyle yenilenebilir enerji içerisindeler. Dolayısıyla işte hidroelektrik termik santraller gibi fosil yakıt yakmamalarından kaynaklı, doğaya fosil yakıt karbon salınımı gerçekleştirmediklerinden kaynaklı, daha çok suyun ve suyun kullanımı üzerine kurulu bir model olmalarından hareketle de yenilenebilir enerji statüsündeler. Oysa HES'lerin kurulma aşaması yani inşaat aşamasından sonraki süreçlerine varıncaya kadar bir dizi problemin ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi HES'ler özellikle 2010'dan sonra son derece hızlandırıldı. 2010 senesinde kurulu güç 2.764.2 iken 2013'te bu iki katına çıkıyor. Yine 2020'de 7.912.7 megawata çıkıyor. Yani son yıllarda, son 5-6 yılda HES yatırımları son derece katlanarak artmış durumda. Bu HES'ler aynı zamanda 2010 yılında YEKDEM'in kurulmasıyla beraber artmış oluyor. YEKDEM, Yenilenebilir Enerji Destekleme Merkezi projesi. Dolayısıyla YEKDEM'e dahil olmasından hareketle de bakıyorsunuz ki bu YEKDEM'den en çok teşviği alan yatırımlar yine bu HES yatırımları olmuş oluyor. Yani denklem şöyle kuruluyor. Yenilenebilir enerji içerisine HES'leri yerleştiriyorsunuz. Dolayısıyla sonrasında da HES'lere verdiğiniz yoğun destekle bir taraftan sözüm ona yenilenebilir enerjiyi teşvik ediyorsunuz. Fakat esas olarak işin diğer madalyonun diğer kısmında ise son derece büyük bir rant sistemi var. Şimdi HES'lerin zararlarını şöyle anlatabiliriz. Birincisi inşaat aşamasındaki zararlar. Şimdi burada çok devasa bir alan tıraşlanıyor ve burası büyük bir inşaata dönüştürülüyor. İşte dozerler giriyor, işte dere yatakları tahrip ediliyor, işte sular kesiliyor. Ortaya muazzam bir toz ve harfiyat çıkıyor. Ağaçlar tıraşlanıyor. Yani çünkü hem inşaatın kendisinden ihtiyaçtan kaynaklı hem de iletim hatlarının kurulmasından kaynaklı ağaçlar tıraşlanıyor. Yine buralar dinamitleniyor ve suyun kanalları yer yer borulara koyularak değiştiriliyor. Dolayısıyla toz sadece o alanı değil, o bölgenin tamamını olumsuz etkiliyor. Ağaçları ve bitkileri tümüyle kurutuyor. Harfiyat çoğunlukla dere yataklarına bırakıldığı için de dolayısıyla orada çok uzun süre kalıcı olumsuz etkiler yaratıyor. Harfiyat oradaki doğal hayatı, su hayatını tümüyle ortadan kaldırıyor. Ağaç kesimi zaten En temel problemlerden bir tanesi. Şimdi Karadeniz açısından baktığımızda meseleye, örneğin Karadeniz'deki ağaçların toprakla tutunma kapasitesi son derece zayıftır. Dolayısıyla yani toprağın yapısından kaynaklı. Zaten kuraklık ve ağaç kuraklığın belki de en hızlıca etki yaptığı bölgelerden biridir Karadeniz. Dolayısıyla en küçük bir kuraklık ağaçların tutunma kapasitesini düşürmesiyle birlikte toprak kayıpları ve seller ve işte beklenmeyen doğa olayları dediğimiz meseleler gündeme gelmekte. Dolayısıyla her ağaç kesimi Karadeniz'de aslında ağaç zengini bir bölge olmasına rağmen çok daha büyük tahribatlar yaratabiliyor. Dinamitler var mesela. Dinamitler dolayısıyla hem kayaların sökülmesinde hem de tünellerin açılmasında dinamitler kullanılıyor. Bu dinamitler de yine çok büyük tahribatlara sebep oluyor. Yani su yataklarının yok olmasına sebep oluyor. Yine bu projede sular tutuluyor. Suların tutulmasıyla beraber deredeki doğal yaşam, balık yaşamı ve o yaşamın tümüyle ortadan kalkmasına neden oluyor. Dolayısıyla zaten su tutulduğunda balıkların geçişleri engellendiği için orada o süreç tümüyle kesintiye uğramış oluyor. Aynı zamanda mesela örneğin Karadeniz'de Rize Güneysu Gürgen Deresi bu nedenlerle kurumuş durumda. HES nedeniyle kurumuş durumda. Yine Trabzon Çaykara Balkodu Deresi de yine kurumuş durumda. Tabii kurumayan derelerde son derece azalmış durumda. İşte can suyu denen bir miktar su veriliyor. Anlaşmanın kendisi böyle. Fakat buna rağmen son derece sular azalmış durumda. Yani örneğin şöyle denir. Karadeniz'de dereler havada kuşu yakalar deyimi vardır. Yani böylesine coşkun ve hırçın akan dereler bugün böyle dere bulmak çok mümkün değil Karadeniz'de. Dolayısıyla HES'ler dediğimizde yine örneğin Hasankeyf de bir HES olarak yapıldı. Yani işte Hasankeyf dediğinizde işte Ilısu Barajı genellikle işte 12 bin yıllık insanlık tarihini, mirasını sular altında bırakmasıyla biliniyor. Ama aynı zamanda bu bir HES. Yani düşünün ki işte doğayı böylesine tahrip eden, insanlık tarihini böylesine yok eden bir projenin kendisinin yenilenebilir olduğu iddia ediliyor. Dolayısıyla biz yenilenebilir enerji meselesini şöyle tarifliyoruz. Şöyle tarifleniyor bilim insanları tarafından. İnsana ve doğa yaşamına zararsız enerji biçimi. Şimdi yani doğaya zarar vermeyecek, ormanları eksiltmeyecek, doğal yaşamı, yaban hayatını eksiltmeyecek, onlara zarar vermeyecek, insanın havasını ve suyunu zehirlemeyecek, yaşam alanlarını zehirlemeyecek. Şimdi yenilenebilir enerjinin mantığı bu. Yani fosil yakıtlar, yani dünyanın küresel iklim krizine neden olan fosil yakıtların yanında yenilenebilir enerji. Fakat biz meseleyi şöyle tarifliyoruz. Dünyanın en mükemmel, en zararsız Modelini, tekniğini dahi geliştirirseniz geliştirin, bunun kimin elinde olduğu meselesi de belirleyici olan. Yani siz dünyanın en zararsız enerji biçimini dahi üretebilirsiniz. Fakat bunu siz AKP gibi kardan ve ranttan başka bir şeyi gözü görmeyen bir iktidarın eline verirseniz, dolayısıyla buradan asla halk ve doğa yararına bir sonuç elde edemezsiniz. Dolayısıyla biz yenilenebilir enerji modelini savunmakla beraber, fakat bunun yerinde, yerelinde inşa edilmesi, uygulanması ve kesin ve kesin rant ve kar için değil, ücretsiz halk yararına, kamucu bir mantıkla inşa edilmesini doğru buluyoruz. Dolayısıyla buradan hareketle de hidroelektrik santrallerin, HES'lerin yenilenebilir enerji olmadığını iddia ediyoruz. Ve dolayısıyla HES'ler yenilenebilir enerji içerisinden derhal çıkartılmalıdır. Şimdi Türkiye'de bu projeler, yani doğayı talan eden, yok eden bu projelerin temel gerekçesi olarak da enerji ihtiyacı tarif ediliyor. Yani deniyor ki enerji de dışa bağımlı bir Türkiye istemiyorsanız o zaman bu projelere itiraz etmemelisiniz. Biz de diyoruz ki başından itibaren itiraz reddediyoruz. Bunun koskocaman bir yalan olduğunu söylüyoruz. Türkiye'nin enerjiye ihtiyacının olmadığını söylüyoruz. Ve bunu söylerken de kendi yorumlarımızdan söylemiyoruz. Bizzat devletin kendi verilerinden söylüyoruz. Türkiye'nin kurulu gücü 91.564 megawatt. 91.564 megawatt. Ve hesaplanmadaki temel kriter de en yüksek puant olduğu için, yani belli bir anda en yüksek talep dediğimiz puant. Bu en yüksek puan talebi de 45.374 megawatt. Yani neredeyse yarıdan fazla bir enerji sunumu var, üretimi var. Dolayısıyla siz aslında iktidar talebi artırarak, fazla şişirerek bu yatırımların önünü açıyor. Yine aynı zamanda şunu bilim insanları, odalar, enerji çevreleri şunu ortaya net olarak koyuyorlar. Sadece iletim hatlarını tamir ederseniz, sadece Atatürk ve Keban Barajı gibi barajların kapasitesini %30-40 dolayında artırırsanız, çünkü bunların şu anda çalışma kapasiteleri çok düşük, bazısı 35, bazısı 45 bandında, bunları bile %30-40 civarında artırırsanız tüm HES'lerin üreteceği enerjiyi zaten üretmiş oluyorsunuz. Şimdi bütün rakamlar bu iken, bu kadar açık ve net iken ve bütün bu rakamlar devletin kendi verdiği rakamlar üzerinden ortadayken siz bu gerçeği alt üst ederek enerji ihtiyacı tarif ediyorsunuz. Dolayısıyla burada Temel mesele çok açık ve net, ülkenin, halkın enerji ihtiyacı değil, şirketlerin, enerji şirketlerinin kar ihtiyacıdır. Dolayısıyla siz sarayın şirketlerinin daha çok kar elde etmesi için bu projelerle bir ülkeyi zehirliyorsunuz. Şimdi Karadeniz'de de bu HES deyince Karadeniz elbette en başta akla geliyor ve Karadeniz bu anlamda en büyük tahribatı yaşayan bölgelerden birisi. Toplamda 203 tane HES var ve 143 HES de şu anda peşi sıra gelmek üzere. Yani düşünün ki bir Karadeniz'i gözünüzün önüne getirin ve burada yüzlerce, yani 200, 300, 400, 500 tane, 500'e yakın HES'in o derelerin üzerine koyulduğunu düşünün. Bunu yarattığı tahribatı bir an gözünüzün önüne getirin. Fakat iktidar şöyle bakıyor. O dereler boşuna akıyor, o ormanlar boşuna duruyor. Dolayısıyla buralar mutlaka ranta çevrilmelidir. Yani paraya çeviremediği her şeyi yok sayıyor. Yok sayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Dolayısıyla gözü dönmüş bir rant hırsının yarattığı sonuçlar. Şimdi burada tabii Karadeniz'de çok ciddi itirazlar da gerçekleşti. En son Rize İkizdere'de, benim de memleketim olan Rize İkizdere'de, hatta köyümde bir HES projesi. Şimdi İkizdere Vadisi 76 kilometrelik bir vadi ve bu vadi üzerinde 26 tane HES projesi devrede. Şimdi şöyle düşünün, 76 kilometre 26 HES. Yani neredeyse 1 kilometreye bir tane HES düşecek. Yani işte HES'in projesinin kapsamını falan düşünürseniz o düzeyde bir yani düşünebiliyor musunuz? Bütün derenin HES işgali altına girdiği anlamına geliyor bu. Fakat henüz şu ana kadar 6 tane HES yapılabildi. Diğerleri de peyderpey muhtemelen gündeme getirilecekler. Şimdi en son bu İkizdere'nin üzerinde düşünülen Dereköy HES'i var. Daha öncesinde de bu gündeme geldi. İtirazlardan kaynaklı geri çekildi. Şimdi de yine sarayın çevresinde kurulmuş, geliştirilmiş bir enerji şirketi diye, Reis diye, bu orada bir HES projesi. Aynı zamanda iki derenin birleştiği yer, iki Dereköy yerleşim yeri, tarım alanı aynı zamanda ve burada bir HES yapmanın, HES yapma fikrinde olmak gibi bir tabloyla karşı karşıyayız. Biz tabii şunu başta söylüyoruz. İkizdere Dereköy'de ya da İkizdere Vadisi'nde yeni bir HES'e asla izin vermeyeceğiz. Hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, hem Enerji Bakanlığı, hem de bunu yapmaya kararlı olan şirketi buradan bir kez daha uyarıyoruz.
Bu projelerden derhal vazgeçilmelidir. İkizdere aynı zamanda maden işgali altında, maden projesi de gündemde. İkizdere İskencedere, İkizdere'nin bir küçük vadisinde de yine bir maden projesi devrede. Yani toplam olarak diyelim ki İkizdere'de böyle bir enerji ve maden yatırımı ki bu İkizdere Vadisi dünyanın sayılı vadilerinden bir tanesi olmasına rağmen. Sonuç olarak şöyle bitirmek istiyorum. Birincisi, HES'ler yenilenebilir enerji değildir. Bu kategoriden çıkartılmalıdır. AKP rant ve talan uğruna, kar uğruna, şirketlerini palazlandırmak uğruna doğaya açtığı bu savaştan vazgeçmelidir. Hiçbir enerji ihtiyacı insan ve doğanın zararına tarif edilemez. Yani doğaya ve insana zarar veren hiçbir ihtiyaç, ihtiyaç olarak tarif edilemez. Dolayısıyla HES'ler bu kapsamda ele alınmalıdır. Karadeniz Türkiye'nin neredeyse su fakiri Türkiye'nin neredeyse sadece suya sahip olan nadide yerlerinden bir tanesi. Burası da yok olmakla karşı karşıya. Karadeniz'den elini çekmelidir AKP. Karadeniz'i milliyetçilikle, ırkçılıkla zehirlerken öbür taraftan doğasını yok etmekle yok etme politikasıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla AKP Karadeniz'den elini çekmelidir. Özellikle de en son İkizdere Vadisi'ndeki maden ve HES projelerinden derhal vazgeçmelidir. Biz hem HDP olarak hem ekoloji örgütleri olarak da bu konudaki muhalefetimizi hem sokakta hem mecliste sürdürmeye, yürütmeye devam edeceğiz. Ekoloji örgütleriyle birlikte partimiz HDP Ekoloji Komisyonu bu konuda önemli çalışmalar ortaya koyuyor. HDP Ekoloji Komisyonu, ekoloji örgütleri ve tüm doğa ve yaşam alanlarına sahip çıkan insanlarımızla birlikte bu yıkım ve talan projelerine dur diyeceğiz ve bunlara izin vermeme konusunda kararlı olduğumuzu buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Teşekkür ederiz.